Ah. Ay. Doğru yola geldiğimizden sen kesinlikle emin misin acaba? Emin miyim? Burası doğru yol. Bak gerçekten burası doğru yol mu? Ya bilmiyorum. Hani az önce doğru yoldu? Aa, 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 imdat! İmdat! Aa! Aa, imdat! İmdat! Yardım edin! İmdat! Aa, ne zaman duracak bu? Aa! Yarım saat sonra. Ah, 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 ah. Hemen buradan çıkmalıyız. Ay, ay. Hadi. Ay, ay. Ay. Ah, bu çukurda neyin nesi? Ah, burası çok derin bir yer. Ah, yok, yok daha neler. Bu kız bizi nelere getirdi. Ah Loli'cim, keşke seni de yanıma alsaydım da güzel burnuna koklayıp her yerimizi bir doğru yere götürseydin ah Loli. <laughs> Tamam, ağlamayalım. Buradan çıkmanın bir yolu mutlaka vardır. Bence yoktur. Ah, ah. Bu kız bizi nelere getirdi? Nereye? Nereye? Of, of. Of, of ya. Ah, ah, tuzak. Ah. Ah, bu ne işe yarıyor? Ah, bu zıplangaç. Zıplangaç ne be? Bak şimdi. Ya. Ah. Ah, tamam, ilk ben bu sefer. Her şeyi ilk sen yaptın çünkü. Ya. Ah, ah. Tekrar aynı yere çıktı bu yol. Üf, nereden bileyim? Bu zıplangaç değil mi yoksa? Ya.
Tamam. Hadi gel, doğru hizayı buldum, atlayabiliyorsun. Tamam. Buradan hemen çıkmalıyım. Ya, seni gördüm Bonnie. Ya, piu. Neyse, çıktık sonunda. O neydi öyle ya? Kız orada, kız orada. Hadi koş. Ah, gördün mü, yine onu kaybettik. Evet. Ay, burası neresi? Ay, korkuyorum. Ne oluyor? İmdat! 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 Yardım!